Peki yeni jenerasyonu siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Vallahi yeni jenerasyon ya bilemiyorum ki ya, kafalar biraz şey yani çünkü sosyal medyaya artık tapınıyor gibiler yani.
Kullanıyor muyuz sosyal medya?
Ya sosyal medya kullanıyorum tabii ki. Yorum yazdığım şeyler de var. Hoşlanmadığım şeylerin altına güzel yorumlar da yazıyorum aslında. Bazen öne çıkıyor, bazen çıkmıyor. Çok saçma sapan şeyler de var. Valla biraz garip bir yerlere gidiyor bu müzik piyasası. 90'lar olması beni çok mutlu ediyor. 90'ların sonuna imza atmış olmam beni çok mutlu ediyor. Onun dışında biraz bir karmaşa var ama. Yani şimdi herkes eline mikrofon alanı, eline mikrofon ben şarkıcı diyene kardeşim çok çok kıymet veriliyor ya. Yani star muamelesi yapılıyor. Neden eline mikrofon alana star muamelesi yapılıyor? Bu insan ne yapmış? Ne kadar konser vermiş? Nasıl bir yorumcu? İyi bir yorumcu mu? Değil mi? Bakmadan peşinden koşuluyor. Biraz burada ben basını da sizleri çok seviyorum ama basını da biraz olarak seviyorum. Yani o insan şöyle yapmış peşinden gidiyor. Bu insan böyle yapmış peşinden gidiyor. En sonunda baktığın zaman yaptığı başarılı hiçbir şey yok. Kaç tane şarkı yapmış? Ne yapmış? Ne etmiş? Yani bunlar hep ben de üzüldüğüm şeyler ve soru işaretleri. Gerçek sanatçılara ve gerçek yorumculara biraz daha fazla önem verilmesi gerekiyor.
Evet, eskilere pek de fazla, yani eski demeyelim de eski jenerasyonlar çok fazla önemsenmiyor gibi duruyor.
Önemsenmiyor. Gerçekten önemsenmiyor ki. Sen bir şey yapıyorsun. Ben mesela sahne kostümü o kadar özenerek hazırlıyorum ki. Bakıyorum herkesin sahne kostümleri var. Benim süper sahne kostümümde hiçbir şey çekilmemiş, alınmamış, edilmemiş. Ya bu neden içerik yaratıyorsunuz ki? Yaratmamanız gerekiyor. Olmaz. Hatta gerçek yorumcu olarak benim bunu söylemeye hakkım var.